Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, regaip kandilinde çekilecek tesbihler ve zikirler nelerdir? Hangi tesbihlerle dua edebiliriz, ibadet edebiliriz bu regaip kandilinde? Bunların üzerine inşallah konuşacağız. Bu sohbetimde sizin için regaip kandilinde okunacak dualarla beraber çekilecek zikir ve tesbihleri de derledim. İnşallah Recep ayında yer alan ilk gecesi, ilk perşembe gecesi estağfurullah, regaip kandilini kardeşlerim idrak etmek çok önemli. Bu gece ibadet etmek isteyenler hangi zikri çekelim diye düşünüyorlar. Biz de onlara cevap vereceğiz. Allah nasip ederse. Kardeşlerim, sizden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı inşallah unutmayın. Kardeşlerim, Allah nasip ederse bu gece bol bol okuyacağımız La ilahe illallah Muhammedun Resulullah tesbihi var. 1000 defa diyeceğim ama çok gelirse size en azından kardeşlerim 100 defa okumak lazım kelime-i tevhid. Müsait olanlar 1000 defa mutlaka çeksinler. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Ben şimdi 33'lük tesbihim benim. Buradan örnek veriyorum ben size ama 99'luk tesbihe göre düşünün. La ilahe illallah, la ilahe illallah çektin. La ilahe illallah. 99 tane okuyun. La ilahe illallah. 100. de la ilahe illallah Muhammedun Resulullah diye bilirsiniz sevgili kardeşlerim. Tabii çok okuyacağım diye la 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 böyle değil. Ne dediğim belli değil. Sen bile anlamıyorsun. Eğer böyle okuyacaksınız 10 tane okuyun. Bir tane okuyun ama la ilahe illallah Muhammedun Resulullah diye böyle yürekten okuyun kardeşlerim. Başka Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme salavat-ı şerife okuyalım bu gece. Salavat en güzel dua hocam. Kusurlarımız, günahlarımız var. İstiğfar, 100 tane estağfirullah bu gece. 100 tane estağfirullah. 100 tane subhanallah. 100 tane elhamdülillah. 100 tane Allahu Ekber. 100 tane la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bu tesbihleri çekmek çok büyük sevap. Hele hele Allah Teala zaten Recep ayında kat kat veriyor hocam. 1'e 10 veriyor Rabbimiz Teala. Hele ki böyle bir regaip gecesinde Rabbimiz Teala oluk oluk kullarını bağışlarken Sen de bu güzel tesbihlerle Rabbimiz Teala'ya yalvar, sığın, Ya Rabbi diye aç ellerini, gönlünü aç, gönlünü. İnşallah. Bu akşam kardeşlerim bir tesbih namazı kılmak lazım. Tesbih namazını biliyorsun. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bu tesbihi namaz içinde 300 defa okuyarak kılıyorsun. Muazzam sevabı olan bir ibadet. Hele hele regaip kandiline çok güzel yakışır hocam. Muhteşem olur. Çok harika olur yani. Evet kardeşlerim, bu regaip kandilinde bol Kur'an okuyalım. Hatmi olanlar zaten devam ediyor onlar. Ama en azından bir Yasin okuyun. Bir Yasin bu akşam bir tane okuyun. Ondan sonra okuyamıyorsanız Arapçasından Türkçe okunuş şekilleri, Türkçelerinin okunuş şekli yazılan böyle kitaplar var. Oralardan okuyun. Veya telefonunuzdan, bilgisayardan açın. Şöyle bir Kabe imamlarından olur, ne bileyim başka bir hafızdan olur. Bir Yasin açın evinizde bir dinlensin şöyle o Yasin okusun. Sen de okumayı bilmiyorsan da dinle. Yasin-i Şerif evinde okunsun yani. Tamam. Ya Kelamullah'a olan sevgi, saygı, bağlılık duygularını bu akşam yenileyelim. Okuyamayanlar bu akşam dua edin. Ya Rabbi bu Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeyi bana nasip et. Bana kolaylaştır ya Rabbi. İnşallah. Peygamber Efendimiz'e bol salavat getirelim. Onun şefaatini ümit edelim inşallah. Onun ümmetinden olma şuuru tazeleyelim kardeşlerim. Kaza borcumuz varsa kaza kılalım. Kaza borcumuz yoksa nafile namazlar kılalım. İnşallah. Yani kandil gecesi özü itibariyle ibadet ve ibadette ihsan şuuruyla, yani Allah, ben Allah'ı göremiyorum ama Allah beni görüyor. Rabbim beni izliyor. Böyle Allah'ın huzurundayım. Onu böyle hissede hissede ibadet yapmak. İnşallah. Kardeşlerim bu çok güzel, çok önemli. İnşallah dikkat edelim buna. Tefekkürde bulunalım. Bu gece seccadenizi serin hocam. Tenhada şöyle oturun. Deyin ki ya ben kimim? Ben nereden geldim? Nereye gidiyorum? Allah benden ne istedi? Ben ne yapıyorum? Ya bunları bir düşünün bu akşam ya. Bir kendinizi bir hesaba çekin bakalım.
Hayati meselelerde derin düşüncelere girelim. Allah-u Teala'nın bize ihsan ettiği nimetlerini bir hayal edelim şöyle. Ya Rabbi sağlık verdin, aile verdin, mal mülk verdin, çocuk verdin, el verdin, ayak verdin, göz verdin, duyuyorum, kulak verdin, duyuyorum, el verdin, tutuyorum, ayaklarımla yürüyorum, dil verdin, tat alıyorum, ekmek yiyorum, su içiyorum, zeytin yiyorum, peynir yiyorum, meyve yiyorum, sebze yiyorum. Allah Allah. Hep senin nimetin ya Rabbi. Kendim ihtiyacımı görüyorum. Niceleri var, adam yatağa bağlı. Çorba bile içemiyor biliyorsun. Allah şifalar versin. Adam yutkunamıyor, yutak yok. Boğa gitmiş, burundan mama veriyorlar. Böyle insanlar var biliyorsun. Ne kadar zor. Bir hayal etsene ya. Geçmişin muhasebesini yapın. Günahlarınıza tevbe edin. İnşallah. Namaz kılmıyorsanız, hala başlamadıysanız ne bekliyorsunuz? Bu akşam Ya Rabbi söz deyin. Başlayacağım artık, ben de bugün başlıyorum deyin. Anladın? Yani belki son bir fırsattır bu kandil, bilemezsin. Bir dahaki kandile belki ömrün yok. Ölüm sadece yaşlılara değil hocam. Bunu da unutmayın. Gençler, ya daha önümde zamanım var, sonra yaparım. Az hele bir yaş alayım da. Yaş alamazsan ne olacak? He? Ya. Bol bol zikir, evradu ezkar, tesbih çok önemli hocam. Müminlerle helalleşmek, büyükleri aramak, kandillerini kutlamak, dargın olduğun, küs olduğun biri varsa barışmak. Ya suç sendeyse özür dilersin. Suç bende değil hocam, ben haklıyım. Ya tamam haklısın da bırak şimdi, haklı haksızın zamanı değil artık. O suçlu hocam. Tamam sen suçsuzsun biliyorum. <laughs> Ama sen ara veya bir mesaj at. Böyle toplu mesajlardan değil ama. De ki selamun aleyküm. İşte Hüseyin kardeşim, Ali kardeşim. Kandilin mübarek olsun. Hakkını helal et. Benden yana kat kat helal olsun. Ben bu akşam sana çok dua ediyorum. Senden de dua bekliyorum. O güzel dualarında beni unutma. Allah'ım geceni, kandilini mübarek etsin. Yaz, aramaya çekiniyorsan yaz ulan yani. Gönder yani. İnşallah. Sevgili kardeşlerim, yoksul, kimsesiz, öksüz, garip, fakir, fukara varsa onlara gözetelim. 3-5 kuruş sadaka verelim. Kandil gecesi akşam namazını, yatsı namazını ve o gecenin sabah namazını mümkün mertebe camide cemaatle geçirmeye kardeşlerim gayret edelim inşallah. Ve tesbihler çok önemli hocam. Çok önemli. Salavat, kelime-i tevhid, İhlas-ı şerif, Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber, Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve Allahu Ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bu tesbihi çok okuyun. Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim.
Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim. Bu tesbihi çok okuyun inşallah. Gündüzünü mümkünse kardeşlerim oruçlu geçirin. Kandilin gecesini ibadet, gündüzünü oruçla geçirmek çok önemli. Allah mübarek etsin. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.